İzlanda takımının ilk beşi, isimleri söylemekte kolay değil.
Biraz <laughs> zor bir mesai bekliyoruz seni.
Evet, İzlanda milli takımına Şehmus Hazer Alperen'den nefis bir pas aldı.
<laughs> Bravo.
Alperen Şengün bıraktığı yerden devam ediyor. Gördü. Dışarı çıkardı Şehmus. Kenan boş kaldı. Şimdi perde istemişti. Diğer tarafı gördü Furkan. Şut kullanmadı o da. İçeri yöneldi. Teması aldı. dört sıfırla başladık. Furkan Korkmaz. Furkan. Furkan Korkmaz. Orada ayakları sabitlemişti atışında. İsabet gelmedi. Hücum süresi de sona erdi.
Oyundaki kontrolü sağlamamız açısından da e, çok önemli olacak.
Furkan. Ömer Faruk perdeye gelmişti. üç sayılık atış isabetli değil Ömer Faruk. Hücum reboundunu aldı. En iyi yaptığı işlerden Ömer Faruk hook atışını kullandı. Burada kısa kaldı. Rebound sezgisi gerçekten çok üst düzeyde Ömer Faruk Yurtseven. Turnuvada çok önemli bir isim. Şimdi Şehmus. Furkan'ı gördü köşede, üç sayılık atış isabetli değil. Bir perde daha istedi burada Ömer Faruk'tan. Kenan Sipahi içeri indirdi. Ömer Faruk döndü potaya ve basketi bulduk. Ömer Faruk Yurtseven. Basketi bulduk. İzlanda da burada çok çabuk geldi ama Alperen Şengün burada tokadı vurdu.
Uh.
Sayı şansını vermedi. Şimdi üç sayılık atış isabetli değil Ömer Faruk.
Yine rebound.
Alperen ve Ömer Faruk iş başında yine. Şehmus orada baskıda topu kaybetmedi. Şimdi düdük geldi. Perde geldi, Ömer Faruk içeri yöneldi.
Oh.
Ömer Faruk Yurtseven. Nefis bir alley-oop izledik. Kenan Sipahi burada asistin sahibiydi. Bu atletizm, Ömer Faruk Yurtseven'in patlayıcılığı gerçekten bizim için çok önemli. Şimdi Alperen Şengün döndü orada, faul almayı başardı. Houston Rockets'la yetmiş beş maçta yirmi sekiz dakika ortalama, on dört virgül sekiz sayı, dokuz rebound ve üç virgül dokuz asist Alperen Şengün. Furkan geldi şimdi. Furkan Korkmaz hemen içeri yöneldi. Furkan kolay bir atış değildi burada. İsabet gelmedi. Ömer Faruk reboundu zorladı. Onuralp. Onuralp Bitim, onun da içeri yönelmeleri bizim için çok önemli.
Uh.
Bu şekilde boş şutu buldurdu bize.
Evet.
Ercan Osmani de cezayı kesti.
Özellikle moladan sonra e, ki o bölümde on altı gerideydik. Ondan sonra ah, bir de Onuralp düşük gelse çok daha iyi olacaktı.
Eşleşme dezavantajı var orada. Sırtı dönük oyunda dışarı çıkarmak istediler.
Hoppa.
Top kaybı geldi. Okben Ulubay topu getirdi. Onuralp'i gördü.
Uh.
Sevdiği pozisyonlar. Onuralp Bitim. Uçarak bitirdi Onuralp Bitim. Okben Ulubay dışarı çıkardı. Yine bir üç sayılık atış geldi. Neyse ki isabet gelmedi. Onuralp uzun bir pas tercih etti burada. Ercan Osmani pota altında. Ercan Osmani güzel döndü.
altı saniye kaldı. Şimdi Sertaç'ın perdesi Onuralp Bitim. iki saniye kaldı. Onuralp Bitim potaya süzüldü. Faul almayı başardı. Bizim için iyi oldu.
Evet. Okben de yine oyunda kaldığı sürede hem çaldığı top hem Onur Alp'e geçiş hücumunda verdiği pasla iyi iş çıkardı. O da bence şimdi ikinci oyuna girişinde çok daha iyi oynayacaktır. Ee, önemli bir isim olduğu için onun da tabii ki top eline değdiği zaman daha İzlanda için e, organize gelişiyor hücumda.
Alperen güzel döndü. Alperen Şengün. Çok güzel bir smaçta Alperen Şengün'den. Güzel bir reverse artık.
Ya,
Yani Hırvatistan kadrosunda olan isimler.
Bojan Bogdanovic hariç eğer ki oh,
Evet. O bu arada Alperen'e burada çok sert bir şekilde geldi orada Trastarson. Boynuna doğru. Şimdi özür diledi.
hiç o konuyu açma bile istersen.
Amerika maçı, yani Fransa maçı hayatımda hiç o kadar üzülmemiştim. Alperen. Şehmuz şut kullanmadı, içeri yöneldi. Çok da güzel bir pas verdi. Ömer Faruk da bu ikramı geri çevirmedi. Eurobasket'te de geçen sezon oyun kurucu rotasyonunda forma giymişti.
Çaldı.
Şimdi burada da topu kazandık Furkan.
Bravo Furkan.
Furkan burada faulü gösterdi ve aldı.
Ve şimdi ikinci guard olarak da sahadaki off guard olarak Furkan.
Şehmuz'un kaçışı yok yani oyun kurucu oynayacak.
Yani oynayacak tabii e, ama yanında guard olunca bu arada
Bu arada Ömer Faruk Yurtseven. Çok güzel bir takip smacı geldi. üç sayı çıkardık. Kenan Sipahi topsuz alanda gelen faul var. Burada ilk iki sıraya giren takımlar gruplarda yarı finale yükselecek. Bir tarihlerinde Olimpiyat eleme turnuvasında mücadele edecek.
çok imkanı yok. O yüzden oradaki gücümüzü e, devam ettirmemizi istedi koç da.
Bu arada Alperen rakip yarı sahaya geçerken burada topu kaybetti. Sonrasında blok yaptı ancak top panyaya değmişti. Ergin Hoca da Alperen'e kızdı.
Evet, bu üçüncü top kaybımız. Top kaybını limitlediğimiz bir maç. Ya bu tip basit hataları yapmamak lazım.
Çok fazla gelemediler.
Zaten tüm topları dışarıdan <laughs> kullanan bir takım neredeyse.
Yani
Ömer yine reboundu aldı.
Ömer Faruk o rebound sezgisinden bahsetmiştik. Bir kez daha fark yarattı bu şekilde Ömer Faruk Yurtseven. Alperen. Sırtı dönük orada Alperen Şengün yine çok güzel bir reverse. Alperen Şengün bitiremedi, sonrasında tamamladı Alperen. Kenan süreyi de kullanıyor. Furkan şimdi perdeden çıktı. Hemen potaya baktı.
Hadi Furkan.
üç sayılık atış Furkan Korkmaz isabetli olmadı yine. İzlanda burada basketi bulamamıştı. Ömer Faruk'la da biz.
Onuralp Bitim yedi saniye kala dış atışını kullandı. İsabeti buldu Onuralp. Kenan, Ömer topu istedi ve aldı. Hilmi Hasan var sırtında. Ömer Faruk Yurtseven geri çekilerek zor bir atış.
Evet.
Ömer Faruk.
İlk pozisyonda topu indirirken tepeden top kaybı olmuştu. Bu kez daha doğru bir açıda topu verdi.
Şimdi hızlı koşalım burada. Şemus hemen rakip yarı sahaya geçtik. Onuralp bir pas fake'i sonrasında Ömer Faruk'a güzel bir pas.
Bravo.
İki serbest atış gelecek.
Çoğunun reboundını aldık. Özellikle bu tip çok dışarıda top kullanan takımlarda.
Osman Aşkın Bak da sağ içi koltuklarda bu karşılaşmayı beraber takip ediyor şu anda. Onuralp. Forvet'ten üç sayılık atışı Onuralp Bitim'den cevap geliyor.
İkinci üçlü.
Onuralp. Onuralp Bitim yine potaya baktı. Onuralp Bitim isabet yok. Ömer Faruk Yurtseven orayı karıştırdı ancak evet, top İzlanda'dan dışarı çıktı.
Evet bizde.
Onuralp Bitim, Furkan. Ömer orada perdeye geldi. Furkan Korkmaz kendi yöneldi potaya, basketi buldu Furkan Korkmaz.
Bravo.
Perdeyi kullandı orada, Furkan yerde kaldı. Evet.
Aa.
Teknik faul geldi Furkan Korkmaz'a. Kendini yere attığı yönünde burada hakem kararını verdi. Onuralp. Onuralp sol taraftan geçti rakibini. Çok da güzel gitti potaya Onuralp Bitim.
Oo. <laughs>
Biz Bulgaristan'la ve Belçika ile geçen geçen yaz Eurobasket'te de oynamıştık.
Evet.
Ama tabii kadrolar daha farklı. Şimdi Furkan Korkmaz üç sayılık basket.
Yine Okben'in pası. Yani Okben.
Okben. Yiğitcan. Sertaç içeride topu alamadı. Diğer tarafta Furkan'ı gördü. Furkan ilk adımda rakibini geçti.
Uh.
Nefis bir basket. Furkan Korkmaz ters smaçla bitirdi. Sertaç burada topu çelemedi ancak sonrasında Furkan'da kaldı. Top yerde kaldı. Şimdi pas opsiyonlarına bakıyor Furkan.
Hadi. <laughs>
sekiz saniye olmadan rakip yarı sahaya geçtik.
Ya. Oy.
Turnikeyi de bulduk.
Bravo.
Berk Uğurlu.
Yani yerden de oyunu kurdu Furkan.
Çok güzel oldu burada. Bir dört saniye yerde kaldı Furkan.
Evet. Bizim için.
Evet. Şut kullanmadı şimdi. Adam değiştiler savunmada. Yiğitcan. Diğer tarafı gördü Furkan. Güzel bir şut fake'i. Smaca gitti burada. Yetmedi sonrasında.
Oh.
Bitire, bitirdi derken bitiremedi ama Sertaç tamamladı.
Şans. Şanssız da bugün Furkan yani iki tane kaçan.